Bir salavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed. Allah öyle bir Allah ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya ben 40 yaşıma kadar kime zarar verdim? Hiç kimseye. Kimin malına, kimin canına, kimin şahsına, kime ne kötülük yaptım? Hiç kimseye kötülük yapmadım. E tamam, ben aynıyım. Rabbim Celle Celaluhu sizi de beni de yaratan Allah bunları yapmamızı istiyor. Bu benim irademle değil ki, durup dururken bunları ben söylemedim ki. Dediler ve Resulullah Efendimiz'e olmadık kötülükler, ihanetler evinden, barkından, yurdundan ettiler. Kızını Zeynep validemizi uzun mesele şehit ettiler. Medine-i Münevvere'ye gittiği halde, düşüm yakandan dedikleri halde Bedir'de saldırdılar, Uhud'da saldırdılar, Hendek'te saldırdılar. Ya bir şey yapmıyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem size. Diyor ki ya ne yaptım ben size? Hiç. Afganistan ne yaptı size ya? Açık konuşayım o zaman. Irak ne yaptı size ya? Yani ülkemiz ne yaptı bu kadar ihtilal yapıyorsun? Amerika diyor ki bizim çocuklar yapıyor bunları diyor. Ya ne kötülük yaptık sana ya? Ne kötülük yaptık Allah aşkına? Afrika'da açılmadık kuyu bırakmadık. Bütün dünyada yardım etmedik, ülke bırakmadık. Bütün dünyayı bir teraziye koy. Bütün dünyadaki mazlumları ülkemize aldık. Ya insanlık olarak bunun neresi yanlış ya? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yalvardı. Ama sürekli saldırdılar. Sonuç, Resulullah Efendimiz 630'da 12 bin kişilik orduyla Mekke'yi fethedince hepsini avucuna aldı. Şeriat burada başladı. Resulullah Efendimiz ne buyurdu? Biz yaşatmak için varız. Siz bizim hakimiyetimdesiniz. Canınız, malınız, ırzınız teminatım altında. Hepiniz serbestsiniz. Evinize gidin, bırakın bu dalaşmayı dedi. Biz sana bu kadar kötülükler, densizlikler yaptık. Millet insan hoş. Tamam, bunları kenara koyalım. Geçmişle uğraşmayalım. Hayatımıza devam edelim. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz, hızlı gidelim. 637'de orada yapmadıkları ihanet yok. Bir anlatsam var ya şaşırır kalırsınız. İnsanlığa sığmayacak canavarlık yaptılar Rumlar vesaire. Hazreti Ömer fethediyor ve orada Mescid-i Ömer diye kendisinin namaz kıldığı bir yer var. Kıyame Kilisesi vardır. Onu müstakillen bir ders olarak anlatmam lazım. Hazreti Ömer orada namazını kılıyor ve teminat veriyor. Burası benim teminatımdadır. Şeriatım bana diyor ki hakimiyetini aldığının canını, malını koru. Aynen yazıyor orada. Buradaki halkın canı, malı, ırzı ve şahsı teminatımız altında. Aynısı oluyor. Kimseye dokunulmuyor. Şeriat işte bu. Ondan sonra bakıyorsunuz 1100'lü yıllar Haçlılar geliyor. Geldiklerinde Kudüs'te bulunan Hristiyanları kadın, çoluk, çocuk yüz binlerce insanları kılıçtan geçiriyor. Hristiyanlar orada İsa Aleyhisselam gelsin de Kudüs'te efendim bir yani meşhur işte şimdi de aynı böyle bir şey yapalım, İsa Aleyhisselam'a yer açalım diye herkesi öldürdüler. Sonra Selahaddin Eyyubi orada fethi gerçekleştirdi ve o katillere dedi ki kalmak istiyorsanız kalın, gitmek istiyorsanız gidin dedi. Yani hızlı geçiş yapalım. Osmanlı savaşı bitirdikten sonra, hakimiyeti altına aldıktan sonra halkın canına, malına, ırzına dokunmadı. Fatih Sultan Muhammed Han cennet mekan, bütün halkın canını, malını teminatım altındasınız dedi. Kimsenin canına dokunmadı. Yakın tarihte şimdi meseleyi iyi anlatalım. Şu anda askerimiz Orta Doğu'da güvenli bölge oluşturuyor. Oradaki halkın canına, malına, ırzına kendi canı gibi sahip çıkıyor mu çıkmıyor? Cevap verin.
Merhamet üzerine merhamet yapıyor. Geçen bir fotoğraf gösterdiler. Ağladım. Ağladım ya. Oradaki çocuklar Türk bayrağı gören işte askeri ne derler ona? Panzer vesaire görüyor. Ha diyor ki tamam bunlar benim abim diyor. <laughs> Bunlar bana şefkat eder diyor. Gül uzatıyor. Askerim de oradan iniyor çocuğa çikolata veriyor. İşte benim tarihim bu. İşi değerlendirmek açısından Gazze dediğimiz. Orada İsrail de diyor ki ben burada devletim. Tamam. Hadi oradan gidelim. Madem devletsin bunlar senin halkın. Sen kendi halkının üzerine bomba yağdırıyorsun. Tamam bu adam ne yaptığını bilmiyor. Bütün Avrupa diyor ki bombayı yağdırabilirsin. Hani sen medeniydin? Hani uygardın? Hani çağdaştın? Hani kadın, çoluk, çocuk, bebek öldürülmezdi? Ve Amerika bütün gücüyle geliyor orada. Öldürmeye devam et diyor. Şimdi daha açık bir şey söyleyeceğim. 5-6 tane gavura ipin ucunu vermiş tasmalı, Müslümanlara da zulmeden yapıdaki sözüm ona yapılar, işte BAE gibi isim verelim. Gerisini siz düşünün. Onlar da evet öldürmeye devam edebilirsiniz diyor. Ha şimdi biraz canınız sıkılacak. 80 senede ülkemiz aynısını demedi mi? İsrail senin yanındayız demedi mi? Ankara'da Kudüs denildiği için burada tanklar yürütülmedi mi? Vaka anlatıyorum ben. Şu anda insanlık bir süzgeçten geçiyor. Ben size söyleyeyim. Ülkemizin gavurları gavurluğunu tescilleyip bebeklere, nenelere, kadınlara, oradaki menfur bir şekilde öldürülenlere terörist diyor ve o katillere o kadar gavur hayranlığı ki onları gözünde büyütüyor. Aa, kaderi ilahi. Amerika'daki bir gavur ise diyor ki hayır efendim burada bir vahşet ve soykırım var diyor. Elini kana boyuyor. Ondan sonra böyle bir şey olamaz diyor. Bu bir Allah Celle Celaluhu'nun kullarını net olarak ortaya çıkartma anıdır. Gavur bu tarafa gelir, sendeki görünen bir adam azılı bir gavur olarak geberir. Şu anda gösterge bu. Şu anda mazeret sunmak mümkün değil. Anlamadık. Neyi anlamadın ya? Binlerce burada bebek katledilmiş. Neyi anlamıyorsun sen? Senin özünde de katillik var. Ve Allah'a, dine, İslam'a ve Müslümanlara öyle bir kinin var ki hiçbir şeyi göremiyorsun ve ölen o bebekleri dahi katildir diyecek kadar kadar olmuş. Sıkıntı yok. Mevla çok zengindir. Firavun'a da mühlet verdi mi? Allah cevap verin. Nemrut'a da mühlet verdi mi? Mevla'nın mühleti biter. Femehilil kafirine emhilhum ruveyda. Ancak benim gördüğüm şu anda mühlet bitti gibi görülüyor. Mevla Celle Celaluhu yeryüzünde, Kabe'nin karşısındaki duamı yapıyorum. Yeryüzünde selametin tesisine Allah ülkemizi vesile eylesin inşallah. Ülkemize bu yakışır. İnşallah bunu da gerçekleştirecek. Daha evvelden o yanlışlar yapıldı. Kudüs diye vesaire onu kenara koyduk. Mekkeliler ihanet etti diye ihanetin peşinde koşmayız. Eğer bir yetki varsa ki Rabbim nasip etsin, o yetkiyi de insanlığın huzuruna kullanmaya Allah en başta ülkemizi vesile eylesin. Ve bizi de buna katkıda bulunmaya muvaffak eylesin. Bunu size söyledim. Şu anda bütün dünyadaki o yazılım sistemi, Rabbim Celle Celle onu da nasip etse de bütün hava, kara, deniz, uçak gemileri, o füzeler, müzeler, bütün yazılım elimizde. Kaderi ilahi dediler ki ya sen çok dualar ettin. Tuşa basma yetkisi sende. Hay Allah razı olsun. Allah o günleri göstersin.
Ben o tuşa basarım, bütün silahları etkisiz hale getiririm. Ve ondan sonra bir kişiyi öldürmeden, çünkü öldürürsen kin meydana geliyor. Yani şimdi içimdeki yapıya göre aklen düşündüğümde oradaki Yahuda'yı, Siyonizmi böyle yeksen etmen gerekiyor. Ama dinim bana diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 12 bin kişiyle Mekke'yi yeksen edebilir miydi müşrikler? Hazreti Ömer aldı, yeksen edebilir miydi? Fatih Sultan surları açtı, önüne geleni kılıçtan geçirebilir miydi? Benim dinim geçirme diyor. Eğer hakimiyeti eline alırsan huzuru tesis et diyor. Şeriatın gayesinde huzur tesis edilmesi vardır. Şu anda tarih yazıyor. Medeniyet, uygarlık, çağdaşlık, adamlar fırsatı ele geçirdiğinde ülkeleri yıkıyorlar. Memleketleri yok ediyorlar. Gözümüzün önünde Gazze'yi yerle bir ediyorlar. Ben şaşırmıyorum. Bunlar kendilerini ispatlıyorlar. Ama bakıyorsunuz senin yanında görülen adam o mazluma terörist diyor. Öbür taraftaki adam çıldırıyor. Hayır, bu gavurluğa sığmaz diyor. Bunlar ayrıştırılıyor ve sonuç, Rabbim mazlumun, mağdurun, muhtacın yanında durmaya muvaffak eylesin. Zalimin, hainin karşısında durmaya muvaffak eylesin ve tekrar Allah ülkemizi İslam aleminin selametine vesile eylesin.